Tansiyonda düşme, halsizlik, yorgunluk, sersemlik, uykuya eğilim, aşırı uyuma, bel ağrısı. Bunlar aslında bir soruna yol açarmış gibi görünmesine karşın vücudun anne adayıyla iletişim kanalları. Vücut insanla nasıl bağlantı kurar? Kan şekeri düşünce, yemek yeme zamanı gelince karnı acıkır. Yani bu bir belirtidir, karın acıkması. Yorulduğu zaman, o beyindeki biyokimyasal maddelerin yenilenme zamanı geldiği zaman uyku bastırır. Birçok şey var ki vücut bize söylüyor şunu yap diye. İşte özellikle hamilelik döneminde örneğin eğer yorgunluk varsa, bu eğer altta tabii kansızlık falan gibi bir şey yoksa bu ne demek? İstirahat et demek. Çok bariz. Tansiyon düşme eğilimi varsa vücut ne diyor? İstirahat et. Yat yani diyor. Değil mi? Bunları göz ardı etmeden bunları bir sorun olarak değil bir belirti olarak algılamak lazım. Bel ağrısı varsa yürüyorsunuz, beliniz ağrıyor. Ne demek? Yaptığın hareket fazla geliyor bana demek. Veya nefes nefese kalıyorsunuz. Ne anlama geliyor? Tabii tıbbi olarak bir şey olmadığını varsayıyoruz. Yaptığın hareket bana fazla geliyor. Daha yavaş hareket et. Bunların hepsi vücudun bizimle iletişim kurma dili. Yani vücudumuz bize bir şey söylediği zaman nasıl söyleyecek? Eğer enerjiye ihtiyacımız varsa ne diyecek? Tansiyonu düşürecek, yorgunluk hissi uyandıracak. Eğer bir hareket eklemleri fazla yoruyorsa veya işte omurgayı fazla yoruyorsa ne diyecek? Bel ağrısıyla cevap verecek. Diyecek ki postürünü düzelt, kamburdurma veya daha yavaş hareket et, sert yatakta yat gibi. Yani sık görülen belirtileri nedir bunlar? Tekrar söyleyelim. Yorgunluk, sersemlik, uykuya eğilim, tansiyon düşmesi, kasıklarda ağrı, bel ağrısı, özellikle yürürken nefes nefese kalma, bunlar birer hastalık belirtisi değil, vücudun bizimle iletişim kurma yolu.